Adı Eda Deniz. Yaşı henüz genç. Topu topu yirmi üç. Ömrünün baharında atıldı en öne ve barikat oldu Alman emperyalizmine. Emperyalizmin yozluğunda yetişmişti. Yılları umutsuzluk içinde geçmişti. Umutsuzluğun içinden bir çiçek gibi yeşerdi ve dünyaya umut oldu. Nazilerin dünyasında direnmenin umudu oldu. Yaşı genç ama mangal yürekli Eda. Aynı on sekizinde partizan olduğu için asılan Tanya gibi kendisi de genç bir devrimci. Genç Komsomol'un yolu uzundu. Gün gün eriyen bedeni kadar uzundu. Artık sayıların bir önemi kalmadı kendince. Hayatını koymuştu ortaya. Dövüşü kazanmak için, savaşın birincisi olmak için dövüşüyor Eda. Bir Komsomol'un cüretinde direniyor Eda Deniz. Direniyor Tanya gibi Alman emperyalizmine. Yıl bin dokuz yüz kırk bir değil, yıl iki bin yirmi üç ve şimdi Tanya oldu Eda. Ve Eda Deniz yürüyor açlığının iki yüz yetmiş sekizinci gününde yürüyor zafere.
Sevgili halkımız merhaba. Açlık bayrağını Eda Deniz'den Lena Açıkgöz devraldı. Lena Açıkgöz, devrimci tutsaklar İhsan Cibelik, Özgül Emre ve Serkan Küpeli'nin adil yargılanma hakkı için ve tahliyeleri için bugün tam iki yüz elli gündür açlık grevinde. Alman emperyalizmi Grup Yorum emekçimiz İhsan Cibelik'in tedavi hakkı için söz vermişti. Fakat Alman doktorlar devrimci sanatçı olduğu için e, İhsan Cibelik'i tedavi etmeyeceklerini söylediler. E, bizler bugün Grup Yorum emekçileri olarak İhsan Cibelik'in tedavi olması için ve Lena Açıkgöz'ün taleplerinin kabul edilmesi için bir günlük destek açlık grevindeyiz.